Tarot Efsanesi kanalına tekrar hoş geldiniz. Öncelikle abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı, videolarımızı paylaşmayı ihmal etmezseniz seviniriz. Eğitimlerle ilgili ve danışmanlıklarla ilgili açıklamalar kısmında yer alan mail adreslerinden ve Instagram hesabından bize ulaşabilirsiniz. Bakalım bugünün enerjileri bize neler fısıldayacak. Artık açılıma geçebiliriz. Evet, tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin sağlığı yerindedir. Bugün Burçlar serisine devam ediyoruz ve neye geldik? Yükselen teraziler ve yükselen akreplere geldik. Burçlar serisini sevmedik Serpil Hanım <laughs> diyenler olmuş. Ama bunu sevenler de var. O seven arkadaşlarımız için arada bir yapıyoruz. Onun için onlara da saygı duyuyoruz. Belki onlar da bunu dinlemek istiyorlardır. Ama şöyle yaparız. Şimdi yükselen terazilerle yükselen akrepleri çekelim. Onlar yüklenirken ben bir de Azize'nin sırrı açılımı yaparım sizler için. Bugün iki tane açılım birden yaparız. Öyle yaparız. Herkesin gönlünü yapmış oluruz umarım o zaman. Bu durumda zaman kaybetmeden o zaman başlayalım arkadaşlar. Yükselen terazilerle bakalım. Yükselen terazileri Mart 2025'te hangi konularla ilgili dikkat etmeleri gerektiğine dair öğüt verilecek. Evet.
Evet, başlayalım bakalım. Kupa üçlüsü ve tanıma dedi bize. Şimdi yükselen terazilere dair Mart 2025 enerjilerine baktığımızda bir topluluğun içine gireceklerini ve bu topluluğun içinde yeni yeni insanlarla tanışacaklarını bize söyler. Kendilerinin faydalarına olan tanışmalar yaşayacak olabilirler önümüzdeki süreçte. Burada karşılarına çıkacak olan ve kalabalığın içinde denk gelecekleri olan insanlara dikkatlice baksınlar dedi bana. Hiç ummadıkları yerde ummadıkları tanışmalar yaşayacaklar ve bu tanışmalar onların çok faydasına olacak. Güzel tanışmalar olacak dedi. Duygu hanelerine baktığımızda Değnek Şövalyesi ve Suskun dedi bize. Elif sevinir ve isteklerini yerine getirir. Şimdi Değnek Şövalyesi dürtüseldir biraz arkadaşlar ve gelgit enerjisi taşır. Ama burada tabii eğer aklınızda biri varsa ve onunla ilgili uzun zamandır haber alamıyorsanız burada aklınızdaki insana dair haber geleceğine dair de bize bir aslında spoiler vermiş oldu. Şu anda sessiz olan bir insan belki de hani on off dedik ya ilişkiye, vardı sonra yok oldu. Yani araya bir sessizlik girdi diyorsanız bu insandan ses çıkacak olabilir. İkinci alternatif olarak uzun süredir kalp hanem benim boş, duygularımı da kimseye açmıyorum, kimseye bir şey söylemiyorum diyorsanız karşınıza teklifle gelecek olan bir eril enerjiden bize bahseder. Ama eğer bir değnek şövalyesi geliyorsa dürtüsel davranışlarla geliyor olabilir. Burada dikkat etmek gerekir. Çünkü geldiği gibi 15 <laughs> Nisan gibi tekrar ortadan yok olma ihtimali yüksek olabilir dedi bize. Yeni gelen insanlara iki kere bir durup düşünmek lazım. Ama geçmişinizden kalma bir insan varsa ve aranızda iletişim olmadıysa, oraya dair bir geri dönüş olacaksa o değerlendirilebilir. Ha, başlatmak için gene hani biraz zaman tanınabilir ama en azından buradaki konu değerlendirmeye alınabilir dedi bize. Burada çünkü bir sessizlik bozulacak olarak gözüktü. Eğer hiç kimse yoksa o zaman yeni bir insan gelecek ama tamamen duygularını açmadan önce ve bazı paylaşımlarda bulunmadan önce biraz zaman tanınsın. Çünkü geldiği gibi yok olma ihtimali de yüksek olabilir dedi. Eylem olarak baktığımızda Tılsım Yedilisi ve ilahi eril enerji, yarın deme nice yarınlar geçti gitti. Şimdi burada tabii zamanla ilgili artık ne zaman ne zaman denilen bir konu varsa burada bekleme süreleri artık yavaş yavaş sonlanacak. Yepyeni başlangıçlar yaşanılacak. Ve burada aslında o sabrın meyvesini yemek vardır. Vakti zamanında ekilmiş olan sağlam tohumların artık filizlenme sürecine girilecek olduğundan bahseder bize. Güzel gelişmeler yaşanılacak anladığım kadarıyla. Ama bu güzel gelişmeler meydana gelirken bu iki husus çok kıymetli. Geçmişten gelen biri ise o zaman konu farklı. Ama yeni gelen biri ise o zaman dikkat edilsin dedi. Ve hemen bütün duygular açılmasın karşı tarafa dedi. Ve biraz keşfedilsin dedi. Çünkü kişinin sizden sakladığı konular olabilir. Ve duyduğunuzda çok şaşıracak olabilirsiniz. Kişinin bilmediğiniz bir yönünü yakalayacak olabilirsiniz. Bu sebeple her şey göründüğü gibi olmayabilir dedi bize. Zaman tanınsın, analiz edilsin, sürece yayılsın. Eğer gerçekten güvenilirse zaten kendini ispatlayacaktır. Ama değilse o zaman önünüze kişiyle ilgili bilmediğiniz konular düştüğünde en azından hani süreç zarfında duygularınızı bir anda açmamış olacaksınızdır dedi bize. Çünkü bakın hayal kartıyla geliyor. Hayal kartında da Neptünyen bir enerji vardır. Görülmeyen bir konu var burada. Yani Neptün nedir? Aldanma, aldatılma ve kandırılma enerjilerini verebilir bize. Olan şeyin olduğu gibi görünmemesini verir bize. Onun için sürekli bütün desteler aynı şey hususunda bize uyarıda bulunuyor.
Demek ki yükselen ikizlere, yükselen terazilere dair bu Mart ayında yaşanılacak her türlü ilişki, ortaklık konularına dair temkinli olunması gerekir. Hiçbir şey göründüğü gibi olmayabilir. Arka planda sizin hiç tahayyül bile etmediğiniz farklı gerçeklikler sonrasında ortaya çıkabilir. Onun için dikkat edilsin dedim. Olumlama kartına geldiğimizde de bize barış kartını verdi. Geçmişinizden bir insan gelip tekrar barışmak isteyecek olabilir. Yani buraya dikkat edilsin çünkü burada bir samimiyetsizlik de var aynı zamanda bana yansıyan. Tabii herkes de böyle olmayacaktır. Kolektif açılım çünkü bu. Ama demek ki bazılarında böyle olacak ve bu sebeple bu illüzyona gelinmesin dediği bir konu var. Çünkü sonrasında tekrar yok olacak olabilir kişi. Korku karşısında sarsılmıyorum, kendime geliyor ve meydan okumayı kucaklıyorum. Sakin bir şekilde düşünmeye kararlıyım. İçsel sessizliği buluyorum ve huzurun bir tezahürü oluyorum. İçsel sessizliği buluyorum dediği de zaten buradaki suskun kartı. Tam kalphanesinde gelen. Onun için bir anlık duygulara kapılıp da hatalı eylemler yapmaktansa ve bir illüzyona kapılmaktansa daha ayağı yere sağlam basar şekliyle olayların iç yüzünü, arkadaki gerçekliği önce bir görüp hayal mi gerçek mi bunu iyice bir idrak edip ona göre karar verilsin dediği bir konu. O zaman en azından hani ben ektiğimi biçiyorum, ben işte nasıl aldandım, nasıl kandım denmeyecektir dedi bize. Bunun denmesi istenmiyorsa o zaman biraz daha temkinli yaklaşılması gerekir. Barışmak için gelecek olan insanlar açısından özellikle dikkat etmek lazım ve yeni gelen insanlarla ilgili de zaten her koşulda hem Venüs retro hem Merkür retro bence bir Nisan 15'i bir görmekte fayda var. Burada bir illüzyon olabilir dedi bize. Evet, devam edelim bakalım. Umarım ışık olabilmişimdir. Bu bir kolektif açılımdır ama uyumlandım derseniz sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Uyumlanmadım derseniz içinden mesajlar alabilirsiniz. Gelelim yükselen akreplere. Bakalım yükselen akreplerle ilgili bize Mart 2025 enerjileri neleri fısıldayacak? Bunu görelim.
Evet, başlayalım bakalım yükselen akrepler için hangi enerjiler bize verilmiş. Tılsım Şövalyesi, ey kalbim senin için müjde var ve birlik dedi bize. <laughs> Yükselen akrepler de demek ki ilişkilerle ilgili gelişmeler yaşayacaklar. Ama burada somut konular vardır. Daha ayağı yere sağlam basan enerjiden bahseder bize. Çünkü tılsımlar toprak enerjisi taşır ve elle tutulur, gözle görülür, somut ve kalıcı başlangıçlara hizmet edecek konulardan bize bahseder. Burada tabii bir birliktelikle ilgili sevindirici bir haber alacak olabilirsiniz. Ama tılsım şövalyesi çok ağır hareket eder. Ağır kanlı bir enerjidir. Uzun zamandır eğer beklediğiniz bir insan varsa bununla ilgili güzel gelişmeler ve tekrar bir barışma, bir araya gelme yaşanacak olabilir dedi bize. Uzun zamandır benim hayatımda bir insan yok diyorsanız da o zaman burada uzun süredir beklediğiniz tarzda bir ilişki karşınıza çıkarılacak olabilir.
Duygu olarak baktığımızda Tılsım Yedilisi ve kış dedi bize. Burada uzun zamandır kalbi boş olan bir insan bana yansıyor veya araya çok soğukluk girmiş aklınızdaki kişiyle, bu da olabilir. Ama uzun zamandır aşktan mahrum kalmış, kalbi buz tutmuş bir akrep bize yansıdı. Zaten akrebin aslında bakıldığında karşılığı da buzdur. Su gruplarında bize buzla gösterilir. Çünkü akrepte bir donma vardır. Balıkta buharlaşma vardır. <laughs> Yengeçte de bize kaynamadan bahseder, ısınmadan, bir akıştan bahseder. Şimdi tabii burada bir bekleme süresi bize gösterildi. Hatta o kadar uzun zamandır kalbimin arzuladığı, istediği tarzda bir bağlantım olmadı ki duygudan yoksun kaldım ve buz kestim dediği bir konu var burada kişinin. Zaten çok uzun süre arzu ettiği şekilde bir ilişki hayal etmiş ve istemiş dedi bize. Bakalım eylem olarak devam edelim. Değnek beşlisi ve evet, topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın. Şimdi değnek beşlisinde anlaşmazlıklar vardır. Tartışmalar, kavgalar vardır. Burada eğer geçmişinize dair bir insansa çok fazla konuları, durumları, yaşanmışlıkları gurur haline getirilmemesi gerektiğinden bahseder. Eğer karşınızdaki insan çok kibirli bir insansa o zaman bakın bir bakalım o kibrini törpüleyebilmiş mi? Egosunu terbiye edebilmiş mi nefsini? Buna bir bakın. Yoksa hala kişi eskisi gibi mi? Bunu bir analiz edin dediği bir konu var burada. Ve biraz zamana yayın diyor. Zaman kartıyla birlikte geliyor. Yani zaten şu anda bütün ilişkiler aslında zamana biraz yayılması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Eğer biraz zamana bırakabilirseniz kalbinizde daha çok netleşebileceksinizdir. Tekrar aynı tartışmalar yaşanıyor mu? Bunu daha net görebileceksinizdir dedi. Eğer hiç kimse yoksa hayatınızda ve geçmişinizden de beklediğiniz bir insan yoksa, uzun zamandır kalbiniz boşsa o zaman yeni gelen insana da biraz zaman tanımalı ve anlaşabiliyor musunuz? Yoksa geçmiş ilişkilerinizde olduğu gibi tartışmalar içine giriyor musunuz? Anlaşmazlıklarınız var mı aranızda? Buna bir bakmak adına zamana ihtiyaç var dediği bir konu var. Ama birçoğunda da bir onarım olacak. Yani birçoğunda da geçmişten gelen bir enerji burada bize anlatılıyor.
Aradaki bağlantıyı onarmak isteyecek olan bir insan gelecek olabilir. Eğer öyle değilse ve yepyeni bir insansa bu, o zaman sizin aşka dair, ilişkilere dair bugüne kadar aldığınız yaraları onaracak olan insan gelecek olabilir. Bu sefer bu insana da biraz izin vermek gerekecektir. Çok ön yargılı yaklaşmadan ve ufak şeyleri büyük sorunlar haline getirmeden ilişkiye devam edilebilirse o zaman aslında kalbinizde açılmış olan birçok yarayı da telafi edecek olan ödül gibi bir ilişki size sunulacaktır dedi bize. Ve olumlama kartında da minnettarlık dedi. İşte o zaman da minnettarlık enerjisi çalışacaktır. Belki de çok şükür, teşekkür ederim Allah'ım diyeceksinizdir. Hayatımdaki ışığın farkındayım. Düşüncelerimi içimdeki ve etrafımdaki güzelliğe yönlendiriyorum. Bana neşe veren her küçük şey için Allah'a şükrediyorum. Böylece düşüncelerimi aydınlatıyorum. Zenginlik beni çevreliyor ve hayatın bana getirdiği her şeyi takdir ediyorum dedi. Sizden beklenen konu bu. Şükür enerjisinde kalmanız. Olana da olmayana da şükür. Elbet benim için en faydalı olan benim hayatıma dahil edilecektir deyip serbest bırakmak. Hani akrep bazen çok kafaya takabilir. Burada kafaya takmamak gerektiğinden bahsetti. Birçok geçmiş meseleyi, çünkü akrep çok zor unutur arkadaşlar. Yani hakikaten ona yapılan bir yanlışı en zor unutan burçlardan biridir. Bir akrebe <laughs> yanlış yapmamak lazım. Çünkü unutmaz. Ama bize diyor ki eğer sağlıklı bir gelecek inşa etmek istiyorsan bazı şeyleri yaşanması gerekiyordu ve yaşandı. Evet, öğretilerini aldım içinden ama her ilişki farklı potansiyel taşır ve kişi değişip dönüşmüş olabilir. Zamana bırakalım. Bakalım onarılabilecek mi? Bir görelim. Yeni bir insansa o zaman akışta kalalım ve ben kapattığım kalbimi tekrar bir başkasına açabilecek miyim? Bir görelim diyebilmekle ilgili bir konu var burada. Yani çok katı olmamak lazım dedi. Keskin kararlar almakta biraz uzak durmak faydanıza olacaktır dedi. Zaten hayatınızda şükredeceğiniz birçok olumlu konu var gözüktü. Bunun üstüne bir de sağlıklı bir ilişki gelirse ne ala. Yani o zaman çok daha aslında huzur dolu bir süreç yaşayacaksınızdır.
Der bize bugünkü açılımın enerjileri. Evet, bu bir kolektif açılım. Uyumlandım derseniz sevgili alıp kabul edebilirsiniz. Uyumlanmadım derseniz içinden mesajlar alabilirsiniz. Bana bugün anlatılanlar bu yönde oldu arkadaşlar. Umarım ışık olabilmişimdir. Bir sonraki açılımlarda tekrar enerjilere bakmaya devam edeceğiz. Bir sonraki açılımımız kimler içinmiş? Yaylar, yükselen yaylar ve yükselen oğlaklar. Yarın yükselen yaylarla yükselen oğlakları çekeceğim. Bakalım onlara dair bize hangi mesajlar akıtılacak. Ama şimdi bu açılım yüklenirken ben size bir de Azize'nin sırrı açılımı çekeceğim. Ve aklınızdaki kişiye dair bakalım bir sır var mı ortada? Neler oluyor, neler bitiyor? Biraz da böyle gizemler var. Görülemeyen gerçeklik <laughs> ötesi konular var. Çünkü balık zaten çok Neptünyendir. Balıkta da bir yeni ay yaklaşıyor. Kafalar 1 milyon. Kafalar 1 milyonken <laughs> belki Azize'nin sırrı açılımıyla bize bir tüyo verilir. Ve dikkat etmemiz gereken bir konu varsa onu da öğrenmiş olalım isterim. Bir sır varsa en azından temkinli olunur diye düşünüyorum. Evet, yarın tekrar yükselen yaylarla ve yükselen oğlaklarla buluşana kadar burçlar serisine dair hoşça kalın diyorum.